For your patch. The local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking, this would make a good initiation for you. You get my bike back, you can tell Paul he's got his security.
Tamamdır abi.
Come on. Come on, come on.
Evet. Tamam hadi oğlum. Ay Allah kahretsin ya. Fark mı edildi? Çelik yelek al. Çık. Oğlum best çık. Lan fark edildik de şey yapmadık ya biz. Motoru da almadık. Abi nasıl bir şey ya? Dakika bir gol bir. Abi çıkamıyoruz dur. Farklı bir yol deneyelim. Oha lan. Ölmedi. Yavşak ölmedi. Abo. Anam anam anam. Ölme. Ölme bak gözünü seveyim ölme. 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 Ne olur ölme. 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 Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Allah'ım ya. Ya 3-4 kez fail oldum ya. Lan hayır hayır. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Alana kadar en az milyon kez deneyişim. Ya ben böyle şey görmedim ya. Yemek yiyebiliriz herhalde. İlk önce canımızı fullleyelim.
Abi yemek acil.
Can I get some food here, pal?
Acil yemek abi. Acil yemek hadi. Hadi Tommy ha. Tamam şimdi korkum biraz geçti abi. Hadi. Sikeceğim sizin motorunuzu ya. <coughs> Hadi. Geber amına kodumun çocuğu. Motor değil mi? Al. Al sana motor bak. Bak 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 motor. Ah. Ah. Ah götüne sok motoru.
Hey, it's Mitch. You did good, Tommy. Good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
Sikikler ya. Kaydet şu oyunu. Yükle. Ya dur ya, sikerim onu. Yükle şu oyunu. Ne var?
Tommy, the guys and I are going to record this. Down to the recording studio where they'll be waiting.
Hadi artık sizin şu şeyinizi de bitirek ya. Anam ağladı amına koyayım burada.
Tommy! Tommy! Tommy, man, that psycho's back!
Öldürmedik mi lan biz onu?
I won't leave Love Fist alone.
You didn't kill him, man, and now he's back.
Yeah. The thing is,
Ya hay sikeceğim sizin işinizi ya.
We can trust, 'cause that nutter keeps making threats.
Shelby, I need my mom.
We're all breaking ourselves, man.
Okay, guys, calm down. I'll handle this. Normally, I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals. But in your case, I'll make an exception.
Ha? Reis ya. Aa, bu görevi hatırlıyorum ya. Ananı satayım.
Tommy, change the tunes, man.
I get all confused if my head's nae banging. Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. But now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode along with your big hairy asses.
Tommy, pal, you've got...
You always said the drink would kill me.
I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires. Which wire? I don't know, Man.
Biraz.
Man.
Ulan iki kıçı kırık rapçi için var ya, hayatımızı riske atıyoruz ya.
Like screaming.
Hadi lan.
Shut it and Pull a wire.
Yolun sonuna geldik.
Which wire?
No!
Man, we're okay. We ain't been blown up.
Uçmadık mı? Tamam. Kalp krizi geçirttirecek arkadaşlar o oyun. Hani bu görev neyse de motor oyunu neydi amına koyayım öyle ya. 50 kez denedim bakın, 50 kez denedim. Kaydı bile sildim. Amına koyayım. Ben böyle bir görev görmedim ya. AK'yi vermişler adamların eline. Abi sen zaten motorla geçmek zorundasın. Bir de motorla çıkıyorsun. Herkes bize sıkıyor amına koyayım. Abi.
This rate, we'll never get a play alive.
Oh, shite! My bowels!
Right, we gotta get on with it, so thanks again, Tommy. Give him a nice one. Bye.
Biz konserde falandık. Bunlar değil mi? Yok mu? Ha. Diğer görevde bizi konsere alıyordu yavşak herifler. Alın lan beni konsere.
Hello, Tommy.
Yeah.
It's Baker. Just wanted to say I really enjoyed the show. Me and the boys want to thank you and remind you, you got our respect. Good day. Keep riding hard, son.
Tamam abi sik beni bir bırakın ya. Amına koduğumuz çocukları. Mekan satın almamız lazım. Ya benim düşüncem şöyle. İlk mal en pahalı olanından başlayalım. Malibu Club'ı alalım. O en büyüğü bir aradan çıkaralım. Ondan sonraki küçükler film stüdyosudur. Araba galerisidir. Carttır, curttur, onlar kolay gibime geliyor. O yüzden Malibu'ya başlayalım. Malibu'da da öyle çok şey ahım şahım görevler yok. Delirtici görevler var ama yapacak bir şey yok. Yapacağım deyip görevlere hep en baştan başlıyorum. Abi 120 bin lira. Bizde ne kadar var? 150 bin lira. Valla görev parasıyla aldık yani. Oysa alamazdık ya. Uyumak için 6 saatmiş. Tamam.
Hey there, Tommy, you're gonna love me, mate. A little bird told me that my pocket box at a rather large man get it back. When I get it required to take home, my son of old boy surprise and blood.
Bir cigara yakayım ya.
Oğlum takım elbisemiz niye değişiyor ya?
Hey, Tommy, take this real quick. I've got us this minibar installed.
We got a whole bar downstairs, Ken.
Yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for.
Ah, that's the benefit of a law school education, the ability to follow instructions. Now, I need a safe man.
Oh, all right. Well, let me think. Safe, safe, safe. I got it. This guy will blow you away. Ah, no, that schmuck. He's on the inside.
Where inside?
In a police headquarters cell awaiting transfer.
I think he's about to get paroled.
Dur bakalım. Ha, kıyafet alabiliyoruz mu? Easy baba. Sarı bir yer var. Hatta herhalde oradan alacağız.
You what?
Selamünaleyküm. Ya buradaki adamların da bizi tanımaması ayrı bir saçmalık. Burada da gizli paket oluyor normalde. Al abi. Aldık silahımız da yanımızda. Tamam. Siz takılın ya. Ben iki arkadaşa bakıp çıkacağım hemen. Selam Mick. Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Ne yapıyorsun lan yavşak? Gel. Kart almadık mı oğlum? Ne aldık biz? Oyun bug'a girdi değil mi? Bug'a giriyor. İlk önce hapishaneye girmiş. Bakacağız.
Keep those thugs nice and legal and we'll have no problem.
İşiyor mu adam abi? Kart alalım. Görünmez duvara çarptık. Bunu görmezden geliyorum. Selamünaleyküm. Ya ben iki bir yere gideceğim de. Daha demin de gelmiştim. Bizim bir arkadaş işiyormuş da o yüzden çıkaramadım onu. Al abi. Dön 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 dön. Koş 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 koş. Abicim duvara toslama abi hadi. Hadi abi hadi. Çıkar abi.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say. Lose the heat and give me back to my place.
Yarrağı yedik şimdi. Abi o oyun kasıyor lan. Koş koş koş. Koş koş sikerim ya. Bin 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 çabuk bin çabuk bin çabuk bin çabuk bin çabuk bin. Allah'ım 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 yoruldum ya. Hı hı.
I'm gonna be doing a job, and you're my safe man.
Yok şey olarak değil işte, babama ben veriyordum, destek oluyordum bilmem ne.
Keep losing my ass in his cell.
Ya neyse işte bir yani kız. Aha. Artık yok ya, ben o yüzden kafam ona rahat, anladım. Sıkıntı yok yani.
You need a stick-up man, you know one?
Hey, Tommy, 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 this stuff keeps you sharp, man. Woo!
Hı hı.
I could be your stick-up man.
Yok.
Stick 'em up, stick 'em up!
Tamam.
You ain't a stick-up man, you're an idiot. Now get yourself a drink and shut up.
Tamam.
Hey, get out of my way!
Sen bir şey diyor musun?
Yeah. Out, out, out.
Relax. Cam, what do you think?
Well, the best shooter in this town is a guy named Cassidy.
Tamam.
Is that so?
Yeah, a military guy, or thinks he is.
Tamam yok, birikim yapacağım yaza kadar.
I doubt he was ever in the army, but he certainly knows how to get a hold of guns.
Ya hemen yapmak zorunda da değilsin.
He'll be down at the shooting range.
Yaza kadar ben idare ederim onu. Evet. <laughs> Neyse. Tamam.
You Phil Cassidy?
Why?
Aha.
I'm looking for a man who can handle a gun. From this setup, I'm not too convinced.
Tamam.
Son, I can shoot a fly off your head at 80 feet.
Oh, really?
Yeah, I learned it in the Army.
Fly shooting real popular in the Army? Glad I don't pay tax.
Tamam.
Trying to be funny, kid?
Tamam bir şey diyor musun? Ya şey iş konusunu şey yapmana gerek yok. Ben de görüşebilirim. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sıkıntı yok yani. Aha. Ananın ama bu ne kadar hızlı lan? Oğlum çok hızlı lan bu. Orospu çocukları ya. 19 puan mı? Oğlum çok kötü lan 19 puan. 19 puan çok kötü, kaybettik ya. 20, 20 daha 40, 50, 60 hepsinden 20'şer vurmam lazım geçmem için. Yarrak gibi kaybettik ya. Tamam hadi hadi ya sikeceğim. <coughs> Ya 19 çok az ya. Dur abi hadi. GTA 3 karakterlerini vuruyoruz şu an. 60-60 yaptık lan tamam. Tamam 60 yaptık abi tamam iyi. Artık bu saatten sonra şey yapmamıza gerek yok. 60 yaptık çünkü. Tamam hadi.
New GTA 5, New Genesis 9, Los Santos. Hadi oğlum ya. Dur bak. Tamam. 71 yaptık, güzel. Değille gidelim abi. Ya orijinal oyunda çok zorlanıyorduk ya.
So, you want to do me a favor and help me put together a job?
Son, after shooting like that, if you asked me to be your wife, I'd say yes.
<laughs> Karım olur musun Phil Cassidy? Evet. Yapmak istemiyorum. Oyun şey olmasın diye.
Things are starting to come together nicely here.
What's the plan, Tommy? Que pasa, amigo?
The plan is you keep doing that like a moron. Anyhow, we need a driver.
Tommy, I'll do it. I can drive.
<laughs> You want Hillary, mister. Not some smart-talking law school chump. Hillary's a real deal. You ain't never seen anyone drive so fast. I'll give him a call here. Hey, Hillary, it's Phil. How's it going? No, don't talk. We'll reminisce later. You want to do me a favor? I got me a guy from up north. <laughs> No, I don't think he was in the service, but he wants a driver for a bit of action. Okay, I understand.
What'd he say?
Well, he'll do it, no problem. Well, there might be a little problem. See, he has abandonment issues. Seems he won't work for anyone who can't beat him. Something to do with his mother. Anyway, he wants to race you first. Said he'd meet you outside.
Allah Allah. Oğlum ne kadar dengesiz karakterler var ya.
You Tommy? Oh, of course you're Tommy. I mean, why else would anyone want to speak to me? Okay, consider it this way. I'll drive for you if and only if you can drive properly. Leave me alone, and I'll never forgive you.
Abandonment issues. Who is this freak? Why can't I meet someone normal for a change?
Vallahi normal bir insan yok etrafımızda. Lastiğini kesmeye çalıştım da şey yapmadı herhalde. Ananı sikeyim, 3 yıldız ne lan? İyi oldu abi ya, yavşan tekiydi. Tamam, çerez. Çerez abi, çerez. Bu dakikadan sonra bu görev çerez abi. Orijinal oyunda şöyle hatırlıyorum. Böyle aracı geçsek dahi spam oluyordu araç tekrar. Burada öyle bir şey var mı? Aa, yetişiyormuş lan. Abi o adam yetişiyor. Adam düz yapmış. Oğlum çabuk ol, çabuk ol. Abi zaman kaybettik, adam geliyor amına koyayım. Böyle biz de rahatsız zannediyorum ya. Tamam tamam, bas gaza bas gaza bas gaza amına koyayım, bas gaza. Adam yardırıyor, çabuk ol abi, çabuk ol. Çabuk ol, adam geliyor. Tamam dön abi. Drift mirif atmaya hiç gerek yok abi. Ya çünkü bir kere yakalarsa bizi şey yarrağı yeriz, sabre var adamın altında çünkü. Bize bilerek yavaş araç vermişler.
İyi, tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol oğlum, az kaldı ya. Az kaldı, sikeceğim ya. İyi abi, easy ya, kolay geliyor, kolay.
Okay, I'll drive for you, but please treat me bad.
Lütfen bana kötü davran diyor oğlum. Abi bu insanların psikolojik sıkıntıları var ya. Say hello to my little friend. Come on. Okay. Come on. Tamam. Bu kadar saçmalı. Abi ya şu Scarface'in finalini öyle o kadar çok hoş buluyorum ki. Oyunu dur. 6 yıldız olmuşuz amına koyayım dur. Yükle. <coughs> Hadi bak.
As you can see, gentlemen, this is going to be the easiest buck we ever made.
<laughs> Tommy, seriously, you got to consider going into law.
<sighs> What the hell are you smoking, man? This ain't no simple plan. Well, who needs a simple plan anyway? Take communism. Now that was a simple plan. Didn't do Russia any favors, huh?
Calm down, all right? With a team like this, it's going to be no problem. We got Cam on safe. Phil, you and me will handle security. And Hillary will drive the getaway car.
<laughs> Aren't you forgetting somebody? Somebody who helped you to no end in this town? Somebody like...
Ken, that's right. Ken here, he watches the money for us, and he keeps the drinks on ice.
<laughs> Malibu Club'ı o yüzden ayarladık oğlum, parayı
I don't understand what I'm supposed to be doing here.
It's easy. Haven't you ever seen a movie?
aklamak için.
We walk into the bank, we wave the gun around, and leave very rich men.
Hadi bakalım. Kaçış aracına bin ve banka soygununu yap. Bin abi. Malibu. Tamam. Bak burayı, bu sahneleri güzel yapmışlar. Sür bakalım.
I'll drive.
Great! A passenger! Wait till I tell the group about this.
Senaryoya bak amına koyayım.
Keep driving around the block, okay?
Okay, Tommy, okay.
Okay, guys. Nice and easy, just as we planned.
The raid!
Oh Malibu! <laughs>
Everybody up against that wall!
Phil, hold down the fort.
Wilco, roger that.
Come on, Cam, the vault's upstairs.
Hadi bakalım. Kasayı üst katta.
Damn! It's a Flangy 9000. This could take hours to crack. Or 5 minutes if you could find a manager.
I'll go find where he's holed up. You're coming with me.
Okay, just don't shoot.
Vurarım lan. Gel buraya.
It's on a time lock. You might as well give up now.
Hell, I can bypass the time lock. Then we just need your key code and we're good.
Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil. I'll be right back.
Ne oluyor amına koyayım ya?
He will be here any minute.
Ne oldu lan?
Could do with some help here, guys.
Abi silah çek abi.
Vice City SWAT, you are completely surrounded.
Surrounded? <laughs> They're
Savaşmayın, sevişin.
The rotten bastard.
Tommy, the vault's open.
Okay, we got the SWAT retirement fund. Let's get out of here.
Okay, you asked for it. You've had your last chance.
They're storming the place. Take cover!
Ananı sikeyim, çabuk koş. Koş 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 koş, sikerim. Çık. Çık be, sikerim ya.
Yeah, where's Hillary? I'll give him abandonment issues.
Hey guys, get in! I got you covered.
Hadi geber amına koyduğum çocuğu. Uf, çok pis öldürdüler adamı. Bin bin bin. Bin, bin lan. Bin yavşaklar bin. Bin. Bin sen amına koyduğumun salağı bin. Bin bin. Ananı sikeyim, ben indim yanlışlıkla. Bin bin. Bu ne lan? Ananı sikeyim, taşak mı geçiyorum? Bin abi bin. Binin lan, binin amına koyayım. Binin hadi lan, öleceğiz ya. Ben amınıza koyayım. Vallahi kurşun manyağı olduk amına koyayım ya. Oh tamam ya, nefes alabiliriz abi. Abi çok kolay lan görevler. En zorlandığım motorcu göreviydi valla. Onun dışındaki bütün görevler easy ya. Diğer adamı da kurtardık, tamam.
We made it! We're rich! Rich!
Tommy, would you like a massage?
<coughs> Vay, Mercedes de burada.
What'd I tell you, Tommy? What'd I tell you?
Mercedes de bize masaj yapıyor abi. Vay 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 vay.
Mate, come on, I gotta get some new threads.
Banka soygunu tamamlandı. İyi abi. Mercedes de bize güzel bir masaj yaptı. <laughs> Abi çok iyi. 10.000 gelir var abi, çok güzel. 50.000 lira veriyordu orijinal oyunda, hatırlıyorum. 35.000 değil 50.000 lira amına koyayım.
Tommy, I really enjoyed working with you. Ain't had so much fun since the Reg and Nam, pal. Anyhow, if you need anything, you call on me, you hear? Always remember those I served with. And I'm sure I can help you out. You hear?
Ananı sikeyim. Tamam, pil de çıktı ama bir sonraki görev yapacağız. Ya bölüm bayağı uzadı muhtemelen. Bir 40 dakika olur diye tahmin ediyorum. Beni izlediğiniz için burada tamam, teşekkür edeyim artık. Abi oyunun ya nasıl diyeyim, bazı görevlerde o kadar sinirleniyorum ki kapatıyorum. Yarın falan yapıyorum. Bazı görevlerde öyle hızlı bitiyor ki hemen oynayıp oynayıp bitiresim geliyor yani. Neyse. Kendinize iyi bakın, bay bay.